Hedü, hedü enne, enne Muhammeden, Muhammeden Abdülü ve Resulü, resulü. Nuhaymlar Eşhedü, eşhedü En ve İlahe, ilahe illallah. i̇llallah Ve Eş, ve eş Hedü haddu, enne, enne Muhammeden, Muhammeden Abdülü ve, ve Resulü Eş Eş Eşhedü en Ilah ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden Abdül ve resulü. Ve tüb ya mevlana inye kenti terrabu rahim ve sikine ve berit meyla hakkı ve ila tarik-i müstakim bereketi Kur'an-ı azim ve ya kerim ya rahim ya ilahel alemin ya ehmel rahmin Kur'an-ı azim hamdini de müşerref oldu. Bunun bu İslam merasimini kabul eden ya Rabbi. Ahmet. Bundan sonraki hayatında senin iyi bir kul olan kulların zümresine dahil eyle ya Rabbi. Ahmet. Nice bu şekilde araştırma içerisinde olup da İslam dinine müşerref olmayı bekleyen kardeşlerimize de inşallah böyle güzel merasimlerle, ihtilalarla İslam'a müşerref olmayı bütün insanlara nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Ahmet. Mira kutluyorum. Başkanım size çok güzel yakıştı. Tamam mı? <laughs> Biraz da yaklaşabilir misin abi? Tamam. <laughs> tamam. tamam. tamam.